Merhaba arkadaşlar, ben Prepare Task Force ve geldiğim gibi videolara devam ediyorum. Şimdi Inversion oynuyoruz. Inversion nasıl bir oyun diye de soracak olan olursa Inversion gerçekten çok güzel bir oyun. Yani alın oynayın, tavsiye ederim yani. Hakikaten güzel oyun yani. Özellikle co-op player'da yani iki tane gamepad alırsanız tek bilgisayarı ortadan ikiye bölüyor ekran ve iki kişi oynayabiliyorsunuz. Her zamanki gibi iki karakter var. Karakterlerimizin hikayesinde ikisi de polis. Birinin kızı ölüyor. Vay sen benim kızımı niye vuruyorsun? Hadi hadi bakayım polis ortağıyla. O da zenci zaten. Yine zencilerin işi. Hehe. Neyse hemen bir tane oyuna başlayalım da bari oyun bitsin hemen. Şimdi config diyelim. Oyun biraz tuhaf gerçi ama ne bileyim. Azıcık biraz daha güzel olabilir diye düşünüyorum da bilmiyorum da efektler en azından iyi ya. Hakikaten iyi yani. Hakikaten iyi yani. Hakikaten hakikaten iyi yani. Evet, buradan böyle geldik. Böyle gideceğiz. Şu anda 45 FPS alıyorum oyundan ama var ya. Ada. Hot ne oluyor lan?
Bus, huh? Oh shit, watch out!
Koş yavrum, koş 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 koş. Lan ne yapıyorsun? Silahlarımız böyle. Namco'nun oyunu. Onu da söyleyeyim.
Give me a boost.
Şuna basıyorsun gibi boost diyor. Oraya oraya gelecek şimdi. Hadi Abbas savaşalım ya.
Shit, watch it!
Bu grafikler biraz tuhaf ama olsun. Ne yapalım yani, sağlık olsun diyoruz.
Which way, T?
Yine kısa bir video çekeceğim. Tabi çekebilirsem diyeceğim de.
Enemies! Up above!
Bir de şöyle bir şey var. Gravity işte yer çekimini kaldırma gibi. Bak. Dur kaldıramadım ama. Kaldırayım, onu da göstereyim ben size. Şöyle bakıyorum nereden gidebilirim, ne yapabilirim diye. Hah buradan. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Geberin pislikler. Böyle havada kalmak mümkün.
Cover, Davis! More of them! Careful, Davis! This one's tough!
Geber! Oo dur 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 dur, öleceğiz. Dur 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 yat. Hadi be, o kadar kötü değil.
Aha öleceğim. Ya oyunumuz böyle işte, Inversion. Aslında biraz bitirdiğim için biraz sıkıcı geliyor. Zevkli bir oyun yani. Şöyle silah seçeneğimiz de var. Oo, böyle patlarsın işte. Deli olan. <laughs> Evet, oyunumuz böyle. Kısadan ise
Davis, what do you think about this guy Banks? He's gonna help us find Layla. That's all we need to know about him.
kızını arıyor da işte kızı öldü gerçi de.
So, doesn't seem to know that much about the movement.
Oyunu bitirdiğiniz zaman anlıyorsunuz kızının öldüğünü.
See what he can do somewhere else.
Sahnede göstermese de. Oyunda biraz Spec Ops The Line, işte ne bileyim Gears of War, işte o türden oyunlar. Biraz güzel ama ne bileyim.
Here we go.
Aa bakın mesela şurayı göstereyim size, ondan sonra kapatayım. At!
Here we go.
Ne oluyor lan? Bak ya. Çıkar kafayı, çıkar. Kafa koptu, tamam. Devam et.
Look, some loot's on the wall.
Bakın adamlar nerede? Duvarda. Duvarda oldukları için sağlam vuruyorlar. Bize nasıl sağlam diye bakacağız.
Push me up.
Nesneleri böyle bir basışta işte gördüğünüz gibi yani bir nevi yer çekimine karşı geliyoruz üstümüzdeki giysilerden. Oyunu hiç oynamayanlar olduğu için pek fazla bir şey demeyeceğim. O yüzden oyunu ortalarda falan başlattım.
Thought about why you helped me get out of Wasn't exactly People can change.
Hop bakın binanın yan üzerindeyim. Bakın.
I just help me get you.
Biraz insanın beyni karışıyor ama olsun.
No, you're right.
Gayet güzel. Dediğim gibi bayağı iyi. Yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Oyunumuzun PC versiyonunu oynadık. Xbox 360 Game Control. Oha ne oldu? Ha az bir şey kalsın. Neyse. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. İyi günler.